Hepinize merhaba kardeşlerim, ben btraenn Plants versus. Zombies Fusion'ın yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. İlk videoya güzel bir ilgi göstermişsiniz. Dedim ki fazla uzatmadan ikinci bölümünü kayda alayım. Şimdi macera moduyla kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Videonun sonunda ufak bir challenge kısmına da giresim var. Adventure, al bebeğim bizi. Bir bakalım, farklı farklı füzyonlar kardeşlerim. Tüküren var. Kafasında duba olan var. Teneke kafalı var. Ama bu işte bir çakallık var. Kesinlikle. Ayrıyeten aynı bitkiden birden fazla seçebildiğimi söylemişsiniz kardeşlerim. Bu muazzam bir şey. Al bebeğim, bir tane de köstebeğimiz olsun. Kardeşlerim, Plant versus. evreninde bulunan bitkilerin tekrardan aynı bitkilerle birleştirilerek ortaya farklı yaratıkların çıkarılmış olduğu bir versiyonu bu. Mesela şu şekilde. Çift başlı bir çiçek mutasyona uğramış. Veya bu şekilde. Yavrum seni ben şuradan bir alayım. Şuraya bir koyayım. Kardeşlerim benim aşırı hoşuma gitti. Dediğim gibi sıkılana kadar devam. Ta ki ne zaman hoşuma gitmemeye başladı, o zaman videoları gelmeyi keseriz. Bu güzel. Kesinlikle atmış olduğu güneşlerin bir kısmını tekrardan kullanabiliyoruz. Yavrum seni de şöyle bir yerleştirelim. Köstebek. Şuraya koyarsak üçe üçlük bir alanı alır. Kardeşlerim köstebeğin üstüne bir tane de patlayandan atıyorsunuz. Tamam mı? Patlayan sinirli kiraz. Ardından biri gelip bu kirazı yemeye çalışırsa kiraz bir patlıyor. Etrafındaki altı karoya tekrardan minik köstebekler yerleştiriyor. Sonra siz o köstebekleri tekrardan füzyonlayıp yeni yeni bir şeycikler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Yatırım. Allah'ım yatırım. Hmm, seni şöyle alırsak. Seni alalım buraya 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 alalım. Boşu boşuna şeyimiz patlamasın kardeşlerim. Bakın iki kere baskın yiyeceğiz. Boşu boşuna patlatmayalım elemanı. Reis seni de şöyle ben bir koyayım. Sonra şu arka tarafı biz çiçeklerle yine tekrardan bir dolduralım. Bak eşeğe bir bak eşeğe. Fakat bunu yanlış yere koyduk. Bunu buraya koyacağız kardeşim. Burası bizim için önemli değil. Buradan geçebilirler. Buradan geçebilirler. Seni de şöyle bir koyalım. Challenge modlarından bir tanesini oynadım kardeşlerim. Böyle Tetris gibi, Metris gibi farklı bir mod vardı. Normal Plants versus. Zombies bir ve ikiyi biz oynadık. ikide ben o moda denk geldim mi gelmedim mi onu hatırlamıyorum. Oyuna özel modlar da olabilir. Ona da bir bakacağız kardeşlerim. Oraya da bir giriş yapacağız. Bir tadına bakacağız ufaktan oranın da bir. Yavrum sana bunu veririm ama bu gelişmiş füzyon henüz açılmadı. Tamam, no problem. Seni bir vereyim. Seni de bir vereyim. Çok mu yavaş gelişiyoruz? Bana mı öyle geliyor? Biraz ekstra yavaş gelişiyor gibiyiz. Seni şöyle bir atalım.
Vallahi patates adamı baya baya yemişler. Patates adam bayağı yemişler. Al bakayım. Tekrardan bir canım fullensin. Cana azalan patates adamları füzyonladığınız zaman canları tekrardan çoğalıyor. Demiş olduğum buydu işte. Çocuk adam sen şuradasın. Aslanım sen burada. Seni seninle füzyonlayamıyoruz. Çeri. Allah'ım. Zincirleme bir köstebek patlaması yaşanacak şimdi. Bunu da yiyecekler. Bu da buraya dolduracak. Abi biz sırf köstebeklerle bu işi bitiririz zaten. Al bakalım. Sana da bir tane vereyim. Kardeşlerim demiş olduğum gibi. Video hoşunuza gidiyor. Kanalda da yeniyseniz abone olmayı, zaten aboneyseniz de videoya like atmayı, mobilden izliyorsanız da sadece mobil özel hype ederek videoyu desteklemeyi unutmayın. Ufak bir ara vermek durumunda kaldım kardeşlerim. Bir yere git gel yaptım. Biraz nefes nefese kalmış olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi şimdi alan. Odaklanmam gerekiyor. One minute. Ağır çekim. Şimdi bu çakal patladı. Nerede neyimiz vardı? Nerede neyimiz vardı? Reis seni şuraya ben bir atayım artık be. Köstebek adam. Allah seni de buraya atayım. Zincirleme köstebek tamamlaması. Hadi bakalım. Şimdi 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 bir tane. Yani bu sırayı şöyle yaparsak aslında böyle yapabiliriz. Şuraya seni atalım. Sonracıma seninle seni birleştirelim. Bu çok güzelmiş ya. Keşke bu yeşil bezelye tükürenlerden üç beş on tane alsaydım kardeşlerim. Reis sen de şuraya bir atalım. Sen de orada bir dur. Sonracıma çocuk adam seni ben bir alayım. Sen şurada dur. Tamam mı? Senin arkana şunu atacağız. Seninle de seni yükseltiyoruz. Çiçek. Çiçekler çiçekler. Hadi bakalım. Çiçek sen de buradasın. Hmm. Al bakalım. Bakın şey almamıştık kardeşlerim. Ee, Nugget'tan. Ya nugget diyorum ben buna ama bu patates gibi bir şey galiba. Patatesin iki tane almış olsaydık burada çok güzel işimize yarardı. Oğlum çocuğa yaklaşmayın. Patlayacak. Şuralarda bir yerlerde benim bir tane patatesim vardı. Bunun gibi bir nugget'ım vardı. Kaybolmuş. Hı hı. Mis. Kardeşlerim şurayı bir an önce yükseltmemiz gerekiyor. Bu elemanın da bir üst seviyesi var. Burada görmüş olduğunuz her şeyin bir üst seviyesi var kardeşlerim. Muazzam bir şeyler. Sen de seni yükseltsek yine senden olursun. Sen de seni yükseltmeyeceğiz. Sen de seni bir de seni yükselteceğim. Mecburen seninle bunu yine yükseltmemiz gerekecek. Al işte. Bizim hızlı hızlı adventure macera modunda ilerleyip yeni şeylerin, füzyonların kilidini açmamız gerekiyor kardeşlerim. Bak çakala. Uslu duramıyor ki. Tükürün oğlum şuna.
Kime ne verebiliriz, kime ne veririz? Kimseciklere bir şey veremeyiz. Fakat sana çiçeği vermeyelim. Sana şunu verelim. Bunun attığı patatesler çok komik. Gitmiyor. Kırk diyor, uğraşıyor böyle. Gelin gelin gelin. Her şeyden bir, her yerden bir şeyler, her yerden bir şeyler. Birazcık odaklanmamız gerekiyor şimdi. Seni şöyle atarsak, senin arkana seni atarız. Hızlanın. Bir hızlanın. Hala son dalgaya yaklaşmadık kardeşlerim. Bu son dalga öncesi sessizlik. Tehlike. Tehlikenin sessizliği bunlar. Yanlış yaptık. Abo. İlk önce bunu koydum, direkt bu patlıyordu. Riskli. Oğlum siz burayı nasıl temizlediniz bu kadar çabuk? Bu çocuğu patlatacaklar. Vallahi bu çocuk ölecek. Al bakalım. Seni de şöyle atalım. Çiçek çiçek çiçek. Kimlerle kimi füzyonlarız? Yani hadi seninle. Bunu daha önce hiç yapmamıştık bakın. Bir çiçeklik şeyi, kirazı. Hmm. Bunu buralarda bir yerlerde yapabiliriz. Al bakalım çocuk adam. Seni şuraya bir atalım. Seninle bununla kirazı da füzyonlamadık. Güzel güzel. Patlayan patlayan. Abi şu ikisi kirazla köstebek çok güzel iş yapıyor. Yükselmeyenler var gençler. Bir yere bir şey attım ama nereye ne attım? Hiç göremedim yani. Seni de şöyle koyduk mu? Sanırsam bitirdik. Al tutak al. Allah'ım almanak nerede? Eşsiz bitkiler, temel bitkiler. Hmm. Albümü bir açalım. Şu ağzı ayrık. Garip yaratığa bir bakalım kardeşlerim. Füzyonlar diyoruz. Oo. Normal oburatar. Tüküren bitkiyle birleştirdiğimizde sanırsam bu. Yo, bu normali. Normali mi? Kesinlikle normali değil. Bu tüküren bitkiyle bezelye fırlatıcıyla birleştirdiğimiz zaman, bu patatesle birleştirdiğimiz zaman dayanıklılık, hasar. Neyle birleştirdiğimiz zaman obur küçük ağzını falan fistan geç. Çiçekle birleştirdiğimizde patlayan köstebek, kiraz. Bu yok bizde işte. Bu cehennemsel bir şeyler bu. Magmalı filan. Bu bizde yok. Bu da yok. Bu fenerli menerli bir şeyler. Bu da yok maalesef, bu da yok. Tamam. Şu ilk beş altısını yapabileceğiz kardeşlerim. bir, iki, iki. Hmm. bir, bir, iki. bir. Bir daha bir. iki. bir, bir, iki, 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 iki. Tamam. Tekrardan güncelledim kardeşlerim. Hepsinden ikişer tane aldım. Varsın kullan. Abi ikincisi yüz daha pahalı. <laughs> Vay. Ulan böyle bir kazık varmış. Çakallık. Ben bunu fark etmemiştim mesela. Doğru, haklı adamlar. Madem ikincisini kullanacaksın diyorum, dökül parayı.
Ya Allah bismillah Allah'ım, ilk bitkimiz gel çocuk adam. Önüne, <laughs> önüne bunu bir geliştireyim, buraya koyacağım. Ulan bu sırayı full bununla yapacağım. Hmm. Ya gelişmiyor ki oğlum ya. Seninle kirazı birleştiririz. Kesinlikle. Bununla bunu. Nugget. Kral ben seni yanlış yere aldım, kusura bakma. Gururunla oynamak istemezdim ama ve lakin senin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Kötücül şeyler olacak gibi hissediyorum. Oğlum sen tükürmüyor musun? Oğlum seni... Lan seni tüküren şeyle birleştirdik biz. Kesinlikle. Hmm. Seni şöyle yaparız. Seni böyle yaparsak. Seni böyle yaparsak. Seni şöyle yapalım. Bu bunu yiyecek zaten kardeşlerim. Oo, çok güzel. Yedikten sonra geri dönüştürüyor. Oğlum sen niye az önce tükürmüyordun? Sanırsam bir şeyler yiyip depoyu doldurması gerekiyor. Güzel. Vallahi tuttum. Bakayım. Allah'ım niye yanlış yapıyorum? Aklım karışıyor. Kesinlikle mi aklım karışıyor? Sürekli bezelye ile bir şeyleri füzyonlamaya çalışıyorum. Bu en arkada kaldı ya kardeşlerim. Gözümden kaçıyor. Kral sen şuradasın. Sen şuradasın. Tükür artık be. Neci misin ya? Artık paraya kıyacağız kardeşlerim. Durmak yok. Şu elemanı da bir an önce aşağıya atmam gerekiyor. Hatta seni şöyle yapayım. Çocuk adam seninle de seni bir birleştireyim ben. Bunun ikisi patladığı zaman etrafa yaymıyor kardeşlerim. Sadece burada patlamış oluyor. Şimdi bunu buraya koyarsak. Bununla köz... Hmm. Sen buradasın. Bu orijinalimiz. Reis seni var ya. Seni şuraya bir bırakalım artık ya. Seni de bir öne taşıyacağız. Şimdi seninle seni bir birleştirelim. Patlayanlı matlayanlı bir şeyler. Seninle seni birleştirelim. Enteresan. Vallahi enteresan. Çok şeye ihtiyacımız var. Çok çiçeğe ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Bununla bunu birleştireceğiz bu sefer de. Sen geliyorsun reis. Oğlum sen tükürmezsin ki ya. Seni şuraya alayım da bari. Bunun arkasında sanırsam yiyebiliyordu. Oo çok güzel. Attığın şeyler tek atımlık da değil. Birden fazla kez atabiliyorsunuz. ellilik. Hadi bakalım. Bu otobur bitkiyle bütün hepsini füzyonlayacağım kardeşlerim. Abi çiçeği unuttuk. Hehe.
<laughs> Oğlum sen de şurada dur be. Büyük bir dalga yaklaşıyor. Büyük bir dalga. Seninle seni birleştirdiğimizde sen olsun. Seninle seni birleştirdiğimizde sen oluyorsun. Çiçekle seni birleştirdiğimizde sen oluyorsun. Alan birleştirmemiş bir şeyler var bir yerlerde. Sen. Seninle. Seninle seni birleştiriyor. Allah seni ne yapmasın. Allah'ım yanlış birleşim yapıldı. Yanlış birleşim, yanlış birleşim. Hmm. Sen şuradasın. Hala sindireceğim diye uğraşıyor ya. Şaka gibi. Al bakayım sen şuradasın. Patates de seni. Seni seni. Helal be. Abi soluksuz mu yiyor? Vallahi soluksuz yiyor. Soluksuz yemiyor. Soluklu yiyor. Hmm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yani aralarında en güzel iş yapan kardeşlerim şu. Ee, otobur bitkiyle yeşil bezelye tükürücü. Böyle diyebiliriz sanırsam buna. Bunun da iki varyasyonu var ya. Şöyle al, seni alalım biraz geriye ya. Ama senin karnını doyurman gerekiyor. Neyse siz ikiniz birbirinizi sırtlanın. Kesinlikle yoksa olmaz. Siz de ikiniz birbirinizi sırtlanın. Bu hala yediğini sindireceğim diye uğraşıyor. Seninle seni bir değiştirelim. Seninle de seni birleştirmeyeceğiz abi. Seninle de seni birleştireceğiz. Biraz daha fazla iş yap. Çocuk adam seninle birleştiremiyoruz. Köstebek seninle de birleştiremiyoruz. Seninle neyi birleştiririz? Seninle çiçeği birleştiririz. Seninle çiçeği birleştirirsek hiçbir işe yaramaz. Seninle patlayanı birleştirirsek yine bir işe yaramayabilir. Bununla bunu birleştiririz. Şununla şunu birleştirelim. Sonra alalım seni, seni şuraya koyalım. Bunu kimseyle birleştirmemişiz. Al bakalım seni de şununla birleştirelim. İki karo ötedeki yaratığı yiyebiliyor. Kardeşlerim ben Plants versus. Zombies'i o kadar unuttum ki. O kadar unuttum yani. En son iki buçuk yıl önce falan oynadım Plant versus'u. Öyle düşünün. O yüzden gerçek Plants versus. Zombies oyununda bile olan şeyler sanki yokmuş gibi şaşırabilirim. Haberiniz olsun. Çünkü unuttum. Benim için Plants versus. Zombies'te olan tek böcüler şu üç arkadaş. Bir de bunlar. <laughs> Bir de Nugget'la şu köstebek. Mesela. Şunu keşfedemedik. Isırdığı zaman alan hasarı veriyor etrafındaki karolara. Hmm. Yalnız bu reisi kurtaramazsak bu reis patlayacak. Alın bakalım yaşa. Al bakalım basın. Yiyin şunu. Oğlum patlayamadı ya. Doğru. El bombalı şeyini, vasfını henüz yerine getiremedik kardeşlerim. Niye? Çünkü el bombası olabilmesi için yere girmesi gerekiyor. Şunun gibi. Heh. Mesela şu an bu patlamaya hazır.
Ya. Ağzınız doluyken saldıramıyorsunuz değil mi? Oğlum sana ne olmuş lan böyle? Al bakayım. Çakala bak. Kafasında farklı farklı şeyler var. Hmm. Easy. Güzel. Vallahi keyifliydi bu bölümde. Bakın şu işte. Sanırsam bir de ekstradan sinirli. Gazeteyi ters tutan bir zombi. Bezelye kafalı zombiye denk geldik kardeşlerim. Hepinizden ver işte oğlum ya. Doldur gelsin, doldur gelsin. Varsın fazla olsun kardeşlerim, hiç önemli değil. Şöyle bir yapalım. Bu da son bölümümüz olsun. yüz. Şimdi hediye kutusunu tam buraya. Emin miyiz? Hediye kutusunu nasıl kullanacağını öğrendin. Birinci sıradaki kirazlı gazeteci zombiye dikkat et. Saldırılarına karşı kiraz cevizini kullan. Al lan. Şimdi burayı bir iyi izleyelim. Bir yandan da yatırım yapalım. Seni oradan alıp şuraya koyarsam. Senin önüne bir tane bunu atarsam. Hmm. Senin önüne bir tane onu atarsam olmaz. Korkma korkma. Seni yem etmem ben ona. Seninle seni şey ettirirsem. Aa. Rastgele bir seviyeye çıkarıyor. Şimdi sizlerden yine bir savunma yapmamız gerekiyor. Fakat seninle nugget adamı birleştireceğim. Sen tekrar bir birleş. Şurada bir köstebeğe ihtiyacımız var. Kirazla birlikte bir etkileşime girmeli. Tamamdır. Bak buradan birileri yaldır yaldır geliyor. Seni alıp şuraya koyarsak. Sen artık bir cevizsin. Kesinlikle. Sen artık bir ceviz olduğun için ön saflarda durabilirsin. Hmm. Şöyle yaparsak. Şu elemanı yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü biraz daha kalabalık gelecek olurlarsa şayet kardeşlerim. Hadi lan bir güzel bir şey var. Ana. <laughs> Helal lan oğlum, sen nereden çıktın böyle? Oo, sindirdikten sonra üç tane birden veriyor. Reis. Hadi lan. Sen neden şanslı olmayasın? Gel bakalım aslan parçası. <laughs> Artık ön saflarda yerini alabilirsin. Güzel. Bu hediye kutusunu çok beğendim. Bayağı hoşuma gitti. E buna ne oldu? Geliştirdik sanırsam. Bir daha geliş bakayım. Abi bunun bunun otomatiğini çıkarabiliriz. Hmm.
Bu çocuk adam bizi sıkıntıya sokabilir gibi hissediyorum. Yavrum sen şuradasın. Şunu bir ye. Ye ye. Bunu ye ye. Ye ye. Isır onu. Al bakayım. Seni seni birleştirebiliyor muyuz? Seni seni kesinlikle birleştiremiyoruz. Hediye kutusuyla aşağıdaki buzlu arkadaşı birleştirebiliriz diye tahmin ediyorum. Seni seni ben birleştireyim. Ya Allah seni ne yapmasın. Hadi bakalım seni birleştireyim. Allah Allah. Ulan oğlum bunlar nasıl bir gelişmiş füzyon bunlar? Al bakayım. Tabii bu şu an şoka girdi kardeşlerim. O yüzden bu gelişim sağlayamıyor. Seninle seni birleştirirsek oğlum sen de ondan veriyorsun. Helal be. Ya Allah seni ne yapmasın oğlum ya. İlla bir yere koymamız gerekmiyormuş Allah'ım. <laughs> Kesin kudurdunuz değil mi orada? Abi artık şunu boş bir arsaya koy diye. Ah ulan ah. Ah. Kaydırma yaptık. Gel bakalım aslan parçası. Seni... Seni şuracıklara koyuyorum. Sen artık gidiyorsun. Sen artık gidiyorsun. Abi şuraya bir, bir şuraya bir elde tutulur bir şey mesela buraya. Pek de elde tutulmadı. Kesinlikle pek de elde tutamadık. Nugget, seni şuraya koymayayım. Seninle seni bir yer değiştirelim. Siz nasıl olsa patlayacaksınız. Şuraya bir kiraz. Bak çakala bak, Allah'ını seversen. Al oğlum geliş. Geliş şu çocuk adamlar. Al bakalım. Oğlum çakal iyi. Adamın canı azalmıyor ki. Kesinlikle herifin canı azalmıyor. Al bakalım sen şuradasın. Çocuk adam. Seni bir daha buraya koyuyorum. Sen patladın mı alayını patlatacaksın, tamam mı? Al bakalım sen de buradasın. Sen de oradasın. Sen de seni. Sen de seni. Seni füzyonlayabiliyoruz. Hmm. <laughs> Ulan ben bunu unuttum ya. Bunun büyüsünü çıkarabilmek için biraz daha ilerlemiş olmamız gerekiyor kardeşlerim. Şimdi burayı bir doldurmalıyız. Burayı bir dolduralım. Sen bir dol. Dolamazsın. Kesinlikle dolacak yerleri arıyor gibi. Kazarsak kazamayız. Seni ben bir daha geliştirirsem. Seni geliştirirsem. Hmm. Acaba ne işe yarıyorsun sen? Al bakalım. Bu da bir işe yarıyor da. Nerede ne işe yarıyor? Nerede ne işe yarıyor? Şimdi bu patladıktan sonra kardeşim tekrar yerleştireceğim. Çünkü bu sarı kafalı elemanı kolay kolay biz ortadan kaldıramayacağız.
Mis. Seni şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım. Elimizde baya baya bir şeyler var. Seni şöyle koyalım. Gelen patlasın kardeşlerim. Önemli değil. Gelen patlasın. Şimdi. Reis sen şuradasın. Tamam, sen oradasın. Hadi. Şuraya da bir tane paket. Allah füzyon yapacaktım. Vallahi füzyon girişimin başarısız oldu. Al bakalım. Bir şu çocuk adam. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Şimdi şununla. Hmm. Sen, sen ve sen. Kapak resmi için bir şeyler düşünüyorum kardeşlerim. Bakalım. Abi daha gelecek çok adam var. Tam zamanında koydum. Köstebeği ne yapacağım? Allah ben bunu alırım. Kesinlikle ben buraya koyarım. Seni tam şuraya doğru koyarım. Şimdi hediye kutusu. Abi köstebekler de güzel iş. Hediye kutusu çok güzel olmuş. Her an her bir şey çıkarabiliyor ya. Farklı füzyonlar, farklı bir, bir bitki görmek keyifli hissettiriyor. Yani olsun. Hiç problem değil abi. Bak. İşte keskin sirke gübüne zarar. Kesinlikle. Kendine zararı dokundu çakal. Sinirlendi geldi pırk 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 yedi elemanı. Abi şu çakaldan kurtulmalıyız. Şu heriften kurtulmalıyız. Bu heriften nasıl kurtuluruz? Bu heriften şu şekilde kurtuluruz. Allah'ım çiçeklerin ömrü bitmiş. Çiçeklerin solmuş. Bu ne? Bu ne? Enteresan. Bakın bunu daha önce ben görmedim. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Biraz bir yavaşlatalım. Şuraya ben bir kiraz atayım kardeşlerim. Burada kötü kötü şeyler olacak gibi hissetmeye başladım çünkü. Mesela burası. Al bakalım. Mesela burası. Neden olmaz? Hı. Mis. Mesela şu kısım. Mesela o kısım. Şuraya şunu bir atarsak ne verecek? <laughs> Allah, bu ne oğlum bu? Gel bakayım.
Oğlum bu ne güzel bir şeymiş böyle ya. Hediye, hediye paketi çok hoşuma gitti. Reis senin yerini değiştirebiliriz be. Abi sarımsak aldık. Sarımsağı füzyonlayamıyoruz tabi. Devam ki. Yeni gelen bir şey var mı? Yeni bir zombimiz geldi. Güzel. Kardeşlerim fazla tadını kaçırmadan ikinci bölümümüzü burada yavaştan sonlandıralım. Şöyle Almanak'a geldiğimiz zaman. Bakın bir sonraki alacağımız bitkileri burada görüyorsunuz kardeşlerim. Oo, bunlar füzyonlayıp. Oğlum sen kimsin? Lan ben seni nasıl yapamadım? Tüküren bitkiye patlayıcı bezelye. Evet. Patlayıcı bezelye. Tüküren bitkiye kirazı verdiğimiz zaman böyle oluyormuş. Biz yapabildik mi bunu? Sanırsam yapabildik. Bu, bunu da yaptık kardeşlerim. Şurayı full yaptık. Bunların hepsini yapmış olduğumuz. Bakın mantarı yapmadık. Bunun için mantara ihtiyacımız var. Ha. Futbolcu fındık. Şu arkadaşı yapmış bulunduk. Daha var ya. Yapacağımız of. Bin bir türlü füzyon bulunmakta kardeşlerim. Birbirinden farklı bir ton bitkimiz var. Allah'ım şuna bir bakın. Çok şey var. Kardeşlerim aşırı çok şey var. Aşırı detaylı. Bakalım inşallah beğenimiz alır. Güzel. Kardeşlerim burada da yavaştan Plants versus. Zombies Fusion'ın ikinci bölümünün sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza gitmiş, keyif almış ve eğlenerek izlemişsinizdir. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Mobilden izliyorsanız da hype ederek videoya ekstradan destek olabilirsiniz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.